İç parazitler kedilerde insanlara bulaşabilir. Bu e, kedinin e, gaitası yoluyla çoğu zaman bulaş, bulaşır. E, kediler tuvaletlerini yaptıkları zaman hijyene dikkat edilmediği takdirde bu parazitlere rahatlıkla insanlar tarafından e, bulaşma kaynağı olabilmektedir. E, ağzı yoluyla aldığı parazitler bağırsaklarına geçtiği takdirde bunlar yetişkin hale gelir ve larva bırakır. Dolayısıyla tüylerine yapışan bu larvalar insanlar kedileri severken, kedilere temas halinde bulunurken rahatlıkla insanlar tarafına bulaştırabilir. Bunun için mutlaka kedimizin üç ayda bir antihelmintik bir parazitle tedavi olması gerekir. İnsanlara ağız yoluyla bulaşır ve insanlarda e, başta kistatik olmak üzere kiste sebep olan hastalıklar oluştururlar. Dış parazitler de yine insanlara bulaşır. Dış parazitlerin bulaşması insanlarda iç parazit kadar riskli değildir. Çünkü dış parazit adı üzerinde dışarıdan insanlar tarafından görüldüğü için kolayca tedbir alınabilir. İç parazitler buna e, mukabil çok daha tehlikelidir, sinsidir. Kedilerde e, parazit tedavisine karşı korumak açısından e, parazit eğer kedinizde tespit edilmiş ise mutlaka ev halkının da doktora giderek e, paraziter tedavi açısından tetkik yapmasında fayda vardır.